Bu sabah uyan koşarak bana gel. Bak aşkından kıvrılarak taşan sel. Büyüler kokun sabahın içinde. Açar güneş gül aşkının peşinde. Sen ilkbaharsın açan yaprak yaprak. Ben sana susan, akan, coşan ırmak. Bahardan, kırlardan çiçeklerle gel. Yeşeren sevgimize ellerini ver. Topladığın çiçeklerle gel bana. Açılan kanatlarını der bana. Sabah ezgi gelir dudaklarından. Bülbül sesin çıkmaz kulaklarımdan. Bak senin için gül, karanfil, zambak. Ne olur bir kerecik kalbime ak. Sanma mevsimler yollar bize uzak. Beklerim olsa saçlarım tel tel ak. Bak yapraklarda bekleyen o ıtır. İçinde kim bilir neler saklıdır. Düşen bir damladır o uçlarından, inler ızdırabından, suçlarından. Hayalin bulut bulut nergislerde, seslerin bir name bülbüllerde. Dökülen yağmur ıslatır her yeri, kim sevmez açan gülü nilüferi. Bir sabah çiçeklerle geldiğinde, kalbin sesine kulak verdiğinde, meltem eserken göreceksin beni. Bir gül yeter aşkın aşar bendini. Bir gül yeter aşkın aşar bendini.